İsa İncil'de size öldürün öğretmedi değil mi?
Evet.
İncil size öldürün öğretmedi.
Öldür, öldür günahtır.
Çocukları, yaşlı insanları, kadınları ama siz onu yapanların hepsine burada hak kazandırdınız.
Aziz,
İyi oldu, kanla bunu yaptık falan diye.
sizleri öğrendiler mi öyle öldürün diye öğren?
Bizim dinimiz ne dediğini siz bizden iyi biliyorsunuz.
Evet.
Bizim dinimiz öldürün deseydi zaten sizi çoktan bitirmiştik bu coğrafyada.
Bugün yasta Altay, Hazarım yasta. Türk'ün asenası tin oldu, uçtu. Bu yüzden yüreğim, gönlüm çok yasta. Türk'ün asenası tin oldu, uçtu. O Türk'e yörekti, o salıncaktı. Taşkent'te, Bişkek'te, gökte sancaktı. Fikri yükseklerde, gönlü alçaktı. Türk'ün asenası tin oldu, uçtu. Turan'ı görmekti ülküsü, düşü. Dayanmadı kalbi, ağrıdı döşü. Buzu eritirdi sıcak gülüşü. Türk'ün asenası tin oldu, uçtu. Başka dünyalarda yaşar gibiydi. Tanrı dağlarını aşar gibiydi. Orhun'la köpürür, taşar gibiydi. Türk'ün asenası tin oldu, uçtu. Türk deyince Türk başka bakardı. Bakışında bile Türklük kokardı. Gerek Umay olur, dağa çıkardı. Türk'ün asenası tin oldu, uçtu. Başka Paşayeva gelir mi bilmem. Yolu yolumuzdur, yolundan dönmem. Seni sevmeyeni vallahi sevmem. Türk'ün asenası tin oldu, uçtu.
Size öldürün öğretmedi değil mi?
Evet.
Öldürün demedi. Ama siz öldürün mü öğretti?
Bize dedi ki bir yanağına vurduğunuz zaman diğerini yok, yok.
Benim bildiğim kadar İncil size öldürün öğretmedi.
Öldür, öldür günahtır.
Çocukları, yaşlı insanları, kadınları ama siz onu yapanların hepsine burada hak kazandırdınız.
Aziz,
İyi oldu, kanla bunu yaptık falan diye.
sizleri öğrendiler mi öyle öldürün diye öğren?
Bizim dinimiz ne dediğini siz bizden iyi biliyorsunuz.
Evet.
Bizim dinimiz öldürün deseydi zaten sizi çoktan bitirmiştik bu coğrafyada.